Bir sabah Marco uyandı. Yatak odasında bir melodinin yankılandığını duydu. Annesi ve babası mariachi grubunda çalıyordu. Marco heyecanlandı. "Ben de katılmak istiyorum" dedi. Ama Marco biraz korkuyordu. "Ya şarkı söyleyemezsem?" diye düşündü. Annesi gülümsedi. "Herkes birlikte daha iyi müzik yapar" dedi. Marco kalbini dinleyerek en sevdiği enstrümanı seçti. Renkli bir gitar. Babasının "Başarı için birlikte çalışmalıyız" dediğini duydu. Marco müziği hissetmeye başladı. Parlak bir gün sahneye çıktılar. Marco ailesiyle birlikte şarkı söyledi. Kalbi sevinçle doldu. Haydi siz de bizimle şarkı söyleyin. Öğrendik ki birlikte çalışmak ve sevdiklerimizle müzik yapmak çok eğlenceli. Bir sabah Marco uyandı. Yatak odasında bir melodinin yankılandığını duydu. Annesi ve babası mariachi grubunda çalıyordu. Marco heyecanlandı. "Ben de katılmak istiyorum" dedi. Ama Marco biraz korkuyordu. "Ya şarkı söyleyemezsem?" diye düşündü. Annesi gülümsedi. "Herkes birlikte daha iyi müzik yapar" dedi. Marco kalbini dinleyerek en sevdiği enstrümanı seçti. Renkli bir gitar. Babasının "Başarı için birlikte çalışmalıyız" dediğini duydu. Marco müziği hissetmeye başladı. Parlak bir gün sahneye çıktılar. Marco ailesiyle birlikte şarkı söyledi. Kalbi sevinçle doldu. Haydi siz de bizimle şarkı söyleyin. Öğrendik ki birlikte çalışmak ve sevdiklerimizle müzik yapmak çok eğlenceli.